Karşılaşmanın başladığını bildiren düdüğünü çalıyor. Her iki takıma da iyi şans dileklerimizi iletelim. Leroy George rakibinden sıyrıldı. Orta şansı, ortasını yapıyor. Flemings'ten önce müdahale. Flemings'ten önce Didi uzaklaştırıyor ve tehlikeyi de uzaklaştırmış oluyor. Son derece önemli bir müdahaleydi. Bu arada bir de faul ve serbest vuruş tehlikeli sayılabilecek bir noktadan. Pozisyon tekrar ekranlarımıza geliyor. Ronnie Dos Santos savunmasına yardım için gelmiş. Leroy George topun başında. Leroy George. Leroy George ve top ağlara gidiyor. Leroy George ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmada 25. dakika. Göztepe taraftarının mutluluğu. İşte gol tekrar ekranlarımıza geliyor. Hayrullah elinden geleni yapıyor. Ama o topa yetişmesi aslında dokunmuş da. Başarılı bir kaleci çünkü Hayrullah. Mert Akyüz. Ama burada öyle bir noktaya gidiyor ki top. Artık orada yapacak bir şey yok. Ve işte bu golle Göztepe Adana deplasmanında 1-0 üstün durumda. Evet, Adanaspor tüm hatlarıyla yükleniyor. Savunmada açıklar verebilir. Ona da dikkat etmek zorunda bir taraftan ve bu arada çok etkili futbolcuları var. Çok süratli futbolcuları var. Göztepe takımının Gökhan Karadeniz uzak noktaya Flemings ve top ağlara gidiyor. Flemings ve top ağlara gidiyor. Adanaspor'un beraberlik golüne çok yaklaştığı anlardan birinde Göztepe'nin ikinci golü geldi. Çok büyük çaba sarf etti ve işte bu savunmada meydana gelen boşluk Flemings topu ağlara gönderiyor. Leroy George indiriyor ve topu ağlara gönderen Flemings oluyor. Gökhan Karadeniz ortasını yaptı. Leroy George, ardından da Flemings. 2-0 üstünlüğü var Göztepe'nin Adana deplasmanında. Enduka kanat değiştirdi ve bu arada Ahmet Dereli ceza alanına doğru girmek isterken kendisine faul yapıldığını belirtiyor. Ve bu arada Ahmet Dereli ile Hakan arasında bir sorun yaşandı. Onlar penaltı beklerken Hakan böyle bir şeyin olmadığını vurguladı. Yapmayın yani, bu kadar iyi giderken yapmayın ya arkadaşlar, yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Şu anda 78. dakika ve kırmızı kart Cem'e çıkıyor sayın seyirciler. Adanaspor takımında kırmızı kart gören futbolcu Cem. Adanaspor'dan Cem Özdemir.
Ve Hakan Barış da Göztepe'den kırmızı kart gören futbolcular. İşte sayın seyirciler, bakın bu pozisyonda oldu. Şimdi Ahmet Dereli burada penaltı bekliyor. Diğer tarafta Hakan Yılmaz da hayır, penaltı ile alakası yok diyor. Tamamen bundan çıktı olay. Cem de o sırada Hakan Barış'la maalesef gerginlik yaşadı. Evet, bu arada kaptırılan bir top var ve Abdülkadir Bitigen de maçın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor.